Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kuzey niye şapkayı ters taktı? Acaba ne videosu geliyor? Hemen söylüyorum. Eski TikTok videolarımızı canlandırdık videosu gelecek.
Köpürtmeyi Pakize Kuzey şeyle yıkayacağız arkadaşlar.
Kuzey bir söyle bakayım, seni herkes nasıl tanıdıydı?
Anladım.
Hadi bir gerçek kuble şey yap böyle. Eski haline.
Nasıl yani?
Şu telefonu kırayım mı anne?
Hayır, onu videoya saklayacağım kendime.
Annem var.
Tamam bir
Anacum desin o zaman güzelce.
Anneciğim.
güzelce ama.
Hadi bakayım.
Harbi mi lan? <laughs> Bu telefonu bana mı aldın lan?
<laughs>
Ben de şey diyorum ya.
Ya çok para.
Ana.
Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bizi en çok Kuzey'den dolayı tanıdıydı herkes.
Beni bırakmayın.
Kuzey'in en meşhur lafı anacum. Benim ismimi de herkes zaten anacum diye biliyordu.
Ben ben eskiden skeç yazıyordum ya gece sabaha kadar.
Evet.
Gece üçte böyle.
Ama ya ben açığını söyleyeyim mi? Hediye part videolarımızı ben çok seviyordum ya.
Meral kocaman çocuk oldular. Arkadaşlar biz bunları şöyle söyleyelim. İç, için çekeceğiz ama yayınlayacağız da bunları. Hani bu videolara devam etmeyeceğiz de.
Evet, yayınlayacağız. Ha, eskilere gideceğiz sizlerle birlikte.
<laughs> Sadece herkesin en popüler olduğu. Mesela Kuzey'in hediye partisi Salim'in.
Ya bak Ali, benim bir tane TikTok videom vardı ya.
YouTube
<laughs> Bir şarkı vardı ya, sen bizi sahaya götürdüydün.
Saçlar şey simsiyah, saçları pe pembe kızı.
<laughs> Hayır, saçlarım sarıydı.
Vay, ne haber? <laughs> Anne cebini.
Ya arkadaşlar orada şarkı YouTube YouTube'tu, ben de
Tamam, videoyu çekeceğiz, açıklamaya
Tamam video
YouTube YouTube'la
gerek yok.
tamam Meral'cim çok uzatıyorsun.
biliyorum.
Bugün de Öğretmenler Günü arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada da
Evet.
Evet.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun şöyle.
Evet.
Ben de bunu öğretmenlerime götüreceğim.
Tüm ilk önce baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlamış olalım.
Çok güzel.
Evet şimdi videomuza başlıyoruz. İlk kimin skeciyle
Başka bir.
şimdi arkadaşlar ben size anlatayım.
başlıyoruz? Ben belirliyorum. Hayır öyle
Bir dakika, şöyle bir şey var, açıklama yapayım. Arkadaşlar üç tane skeç çekeceğiz.
en popüler olduklarımız.
Herkesin, mesela benim en popüler olduğum, Salim'in en popüler olduğu ve Kuzey'in en popüler olduğu.
Salim'in bence en popüler olduğu şey baba asansör.
Evet, asansör.
Bence onu yapalım.
Bence de onu
Asansörümüz de var
Tamam.
yapalım.
Aynen.
kardeş.
Tamam.
Aynen onu yapalım.
Arkadaşlar bu arada puanlayın sonda. Kim eski oyunculuğunu en iyi yapıyor?
Şimdi ben belirliyorum. İlk şimdi hediye part videosunu izlet.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar çekeceğimiz videoyu izliyorsunuz. Bir de kaç like almış, kaç beğeni almış. Acayip izleniyor.
Hemen size gösteriyorum arkadaşlar.
Evet ya.
Ekran kaydını açıyorum.
Ee, bu videoyu kessek mi?
Açtım. Sessiz olun. Başlatıyorum, siz de izleyin biz de.
Şimdi bu videoyu çekeceğiz.
Şu telefonu kırayım da annem bana yeni telefon alsın. Anne, telefonum kırıldı.
Dişleri ayrı yok Kuzey'in.
Canını sıkma oğlum. Şimdi gider yenisini alırım ben, tamam mı anneciğim?
Yaşasın!
Oğlum, istediğin telefonu aldım.
Harbi mi lan?
<laughs>
Aç bakalım.
Bu ne lan? Ne Biçim telefon bu?
Ceza bu sana ceza. Aynı telefonumuzda duruyor.
Allah.
Tamam. İlk bu skeçte bak ne kadar izlenmiş.
Ay. Arkadaşlar bu yüz kırk bin like almış. Öbür hediye partlar daha fazla like aldı ama en çok
Şimdi yaparken şunu söylüyoruz arkadaşlar. Hem kamera arkasını göreceksiniz hem çekilmişini göreceksiniz.
Evet.
Ve bu çektiğimiz üç videoyu da YouTube Short'a, TikTok'a, Instagram'a her yere paylaşacağız.
Her yere paylaşacağız.
Ya yok şeye falan lazım.
İlk video için başlıyoruz.
Twitter'a falan lazım.
Evet, ilk hediye partta başlıyoruz. Ben eskisi gibi kameraman olmayacağım. Çünkü ben buradan YouTube'a çekiyorum.
Salim çekecek çünkü Kuzey'le ikimiz var.
Salim benim yerimi alacak. Salim'in bölümlerini de sen çekeceksin.
Evet.
Evet, başlıyoruz şimdi.
Şimdi başlayalım. İlk Kuzey ne yapıyor?
Telefonu kırayım mı annem bana yeni?
Odasında telefonu kırıyor.
Şimdi Kuzey odaya gidiyor. Telefonunu kırıyor. Telefonu kırayım da annem bana yenisini alsın. Annesi de köşeden görüyor. Ben videoyu hatırlıyorum çünkü ben yazdım skeci.
İzliyorum. Evet.
Tamam, devam edelim, hadi gelin.
Hadi gelin bakalım.
Evet arkadaşlar, ışıklarımız kırıldı. Şimdi ilk sahneyi alıyoruz. Sen burada telefon kırıyorsun.
Tamam ben çekiyorum.
Salim de çekiyor. Bunu TikTok'a yayınlayacağım size.
Şu telefonu kırayım da annem bana yeni telefon alsın.
Arkadaki ışık gözükmesin, şöyle açıktan çek.
Ne yapalım? Perdeyi çekelim.
Hayır.
Yani gerçek bir çekimmiş gibi yapacaksın,
Dur
Tamam
tamam mı?
Buradan çek.
şuraya geçeceksin.
dur, perdeyi çekelim.
Şu tarafa geçsen.
Hayır şuraya geçeceksin. Bak dinle.
Evet arkadaşlar, bunların hepsini
Telefonu kırayım mı annem bana yeni telefon alsın?
sonra çat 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 vuruyor.
Tamam. Çok yok.
Tamam. üç, iki, bir.
Şu telefonu kırayım da annem bana yeni telefon alsın.
Hayır şu telefonu kırayım da diyorsun, cümleni bitiriyorsun öyle yapıyorsun.
Benim annem bana yeni telefon alsın diyor, sonra telefonu koyup koyup.
Cümleyi bitiriyorsun.
Hayır, o cümlede söylüyorum.
Öyle ben izledim.
Öyle.
Şu telefonu kırayım da annem bana yeni telefon alsın.
Bak bir dur dur dur. Şu telefonu kırayım mı annem? Böyle bu ses tonlarıyla yapacaksın.
Böyle bak, şu telefonu kırayım.
Onu nasıl çıkartayım ben?
Şu telefonu kırayım da böyle.
Hayır, şöyle yapıyor. Ha, şu telefonu kırayım mı böyle sinirli?
Aynen böyle.
Hadi.
Bak. Bu ne lan? Böyle konuşacaksın.
Biraz sola geç.
Kendi sesinde değil. üç, iki, bir, kayıt.
Şu telefonu kırayım da annem bana yeni telefon alsın.
Tamam. Şimdi kamerayı annene döndür.
Şimdi ben
Işığı.
ben köşeden
Sen Meral, biz seni nasıl göreceğiz? Ha öyle yap.
şöyle.
Ha.
Çok ışık dur. üç, iki, bir. Tamam. Şimdi sen mutfağa, mutfağa gidiyoruz.
Devamı.
Evet.
Devamını biliyor musun? Tam izleyek dur bir.
Hayır, hayır ben burada
Ben çektim oğlum videoyu.
Evet, evet, dur, dur, dur.
oturuyorum.
Hayır.
Anne telefonum
Kuzey geliyor.
Annesinin yanına gidiyor. Oğlum videoyu skeci yazan benim lan.
Anne,
Ezbere hatırlı. Evet arkadaşlar, ışıkla geziyoruz, kusura bakmayın. Çok güzel bir video olacak. Sonuna kadar izleyin.
Ben de oturuyorum böyle.
Şimdi annem burada oturuyor. Kuzey'i çekiyorsun annenin açısından. Tamam mı? Anne. Tamam. Ne diyeceğini biliyor musun?
hı hı.
Biraz yakınlaş.
Anne, telefonum
Ortada sol.
üç, iki, üç, iki, bir, kayıt.
Gel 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 gel.
Anne, telefonum kırıldı.
Bana yeni telefon alır mısın?
Ha.
Anne telefonum kırıldı. Bana yeni telefon alır mısın? Böyle hadi.
Üzgün böyle.
üç, iki, bir.
Anne.
Anne, telefonum kırıldı. Bana yeni telefon alır mısın?
Tamam. Şimdi anneni çek.
Ben ne diyordum?
Alırım oğlum, alırım.
Sen.
Şimdi anne, telefonum kırıldı.
Anne telefonum kırıldı diyor.
Tamam bir şey olmaz oralar.
Evet aynısını yapıyoruz aşkım.
Ha.
Telefonu kırayım mı annem bana yeni?
Anne telefonum kırıldı.
Zaten ben ilk kere yanlışlıkla gidiyorum.
Tamam o zaman izlettir her bölümünü.
Evet.
Hadi.
<clears throat>
Anne, telefonum kırıldı. <laughs>
Tamam hadi. Meral'in saçlara bir bakayım.
Anne, telefonum kırıldı.
Canını sıkma oğlum. Şimdi gider yenisini alırım ben.
Modric'e benziyor aynı.
Aşkım şimdi daha gençsin ha.
Sen de yaşasın diyorsun.
Güzel.
Bir dakika bak karış.
Bak, sessiz olun bir.
Sıkma oğlum. Şimdi git.
Telefonum kırıldı.
C- canımı, canını sıkma oğlum şimdi.
Canını sıkma oğlum. Şimdi gider yenisini.
Şimdi gider yenisini alırım ben.
Ama imalı bir şekilde. Hadi.
Tamam yenisini alırım ben, tamam mı anneciğim ben? Sen de yaşasın diye bağır.
Sen de arkadan yaşasın diye bağır.
Canını sıkma oğlum. Ben gider şimdi hemen yenisini alırım. Tamam mı anneciğim?
Yaşasın.
Tamam.
Oğlum istediğin telefonu aldım.
Harbi mi lan?
Tamam gel şimdi.
Oğlum istediğin
Odaya gidiyorsun.
Ş- ş- şey getirin, boş iPhone kutusu getirin.
telefonu aldım.
Ee, balkonda.
Siz bu videoyu bilerek seçtiniz değil mi? <laughs> O benim komik tipim yüzünden.
Oğlum istediğin iPhone telefon. Kuzey aynı havuca benzemiyor muydu küçükken Ali? Ben telefon istiyorum, ben telefon istiyorum diyordu ya.
Oy benim yakışıklı oğlum.
Ben telefon istiyorum demiyordum ki.
Hadi.
Diyordun.
Evet. Hadi Salim. Elimde ışıkçı gibi geziyorum ya.
Oğlum istediğin telefonu aldım.
Eskiden de böyle gezerdik evin içinde. Sağır oynuyormuş gibi bu açıya dön. Abin seni buradan çekecek.
İlk annemi çekiyor.
Tamam. Git biraz, git biraz.
Oğlum istediğin telefonu aldım.
Bir, biraz git, biraz git. Evet. <clears throat>
Oğlum istediğin telefonu aldım.
Tamam. Kafanı yan çeviriyorsun.
Harbi mi lan? Hı, ben tutayım.
üç, iki, bir, kayıt.
Harbi mi lan?
Daha güzel yapalım.
Ay harbi mi lan?
Bir de bu, bu kameraya bak.
Heyecanlanıyorum.
Evet.
Harbi mi lan?
Tamam.
Evet, aç bölümü.
Sonra yanına geçiyor şimdi. Gel.
Şimdi öbür tarafına geç.
Alo, taksi telefonu bere.
Ceza.
Hadi.
İzledin mi?
Hayır.
İzlemedi.
İzle o zaman.
İzle.
Ben telefonu koy.
Bakalım. Aç bakalım.
Hmm.
<laughs>
Ceza bu sana ceza.
Çok tatlıymış ya.
Şimdi değil mi o?
Şimdi hangi telefonu koyuyoruz?
Ya içine şu oyuncak telefonu koy. Ha. Bu ne lan? Oyuncak telefon mu?
Merhaba Elif'in telefonu.
Elif bir telefon.
Dur şöyle koyuyorum.
Biraz yakınlaşın.
Tamam, yakınız.
Yalnız.
Ben açıyorum.
Evet, aç bakalım diyorum ben.
Evet. üç, iki, bir.
Aç bakalım.
Hmm. Bu ne lan? Oyuncak telefon Bu.
Ne diyordum lan?
Ceza bu sana ceza.
Ha tamam baştan. Dur. Unutabilirim.
Ay ya.
Daha şey yap Kuzey. Bu ne lan?
Hı.
<laughs>
Aç bakalım.
Bu ne lan? Oyuncak telefon bu.
Ceza bu sana ceza.
Evet şimdi izleyeceğiz. Montajlayıp izleyeceğiz.
Şimdi ben montajcıyım bunu.
Hadi bakalım.
İkinci videoya geçelim.
Evet videonun editi bitti.
Evet, video izletmedik değil mi daha? Merak ediyorum.
Evet şimdi izliyorsunuz arkadaşlar.
Gelin izleyelim.
Bunlar da dediğim gibi TikTok, Instagram, YouTube Short'ta yayınlanacak.
Bakalım şimdi biz de izleyelim nasıl olmuş.
Başlatıyorum.
O eski hava yoktur ya.
Bence. Şu telefonu kırayım da annem bana yeni telefon alsın. Anne telefonum kırıldı.
Canını sıkma oğlum. Ben gider şimdi hemen yenisini alırım. Tamam mı anneciğim?
Yaşasın.
Oğlum istediğin telefonu aldım.
Harbi mi lan?
Aç bakalım.
Bu ne lan? Oyuncak telefon bu.
Ceza bu sana ceza. <laughs> Güzel.
Evet şimdi Salim Bey'in en ünlü olduğu video.
Acaba ne?
Arka.
Arkadaşlar yazın bakalım Salim'in en ünlü olduğu. İki tane var.
Başlatıyorum.
Bir Kurtlar Vadisi, bir Baba.
Ali asansörde kaldık, çabuk gel.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba. Oğlum sussana.
Asansöre mi gideceğiz?
Bunda Kuzey yok. Kuzey evde dursun, Elif'e bak.
Kuzey sen evde duruyor, biz asansörde çekiyoruz baba.
yüz altmış yedi bin
Bakayım.
Orada kamerası.
beğeni almış.
yüz altmış yedi bin.
Ha.
Abisi kardeşini koruyacak.
Evet hadi bakalım. Kuzey de gelecek mecbur.
Kuzey gel. Aynen şurada.
Kapıyı sonuna kadar açık bırakın. Bak şurada hemen skeci ezberleyin.
Tamam ben biliyorum.
Tek seferde alacaksınız.
Bak dur gel.
Ben terlik getireyim bir saniye.
Çünkü bebek var arkadaşlar. Tek seferde almamız lazım.
Gelmiyor değil mi?
Yedek.
Hadi.
Gel.
Ayakkabını
Sen de onları çekeceksin Kuzey.
Kapı kapanırsa kapı kapı.
Korkuyorum ben de Elif. Kapanmaz kapı.
Rüzgar rüzgar gelirsin ne lan?
Ayakkabı var orada. E, e, izlet annene, izlet.
Bak gel gel.
Bir seferde alın.
Telefonu ver.
Bekle.
Bırak.
Ben çekeyim mi?
Asansörde kaldık, çabuk gel. Oğlum sussana.
Of ben tukun.
Sen çekeceksin.
Kam o çeki. TikTok videosu gibi çekeceksin Kuzey.
Korkuyoruz.
Sen şuraya gel.
Gözükmeyeceksin buradan. Ha.
Ayna o zaman şuna bir
üç, iki, bir.
Allah.
Bekle.
Ali asansörde kaldık.
Çok korkuyoruz.
Ha, korkuyoruz.
Çok korkuyoruz diyorum.
Ha. Ali asansörde kaldık. Çok korkuyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba!
Oğlum bir sussana.
Tamam geliyorum.
Güzeldi.
Tekte. Aynı sesi çektim bir de.
Evet şimdi.
Bunun montajlamasına gerek yok. Hemen iki saniyede montajlayacağım, izleyeceğiz burada arkadaşlar.
Tamam hadi gelin izleyelim onu da.
Gelin izleyin.
Sonra Meral'in en ünlü olduğu videoya gideceğiz.
Evet.
<laughs> Acaba ne yazın?
Tamam izletiyorum. Gelin.
Tamam hadi bakalım.
Ali asansörde kaldık, çok korkuyoruz.
Ezberlemişler şimdi
Baba! Oğlum bir sus sana. Güzel.
Tamam şimdi Meral'in bölümüne gelelim.
Şimdi arkadaşlar
<laughs>
Şimdi onu şeyde çekeceğiz, salonda.
izletiyorum videoyu.
Çünkü sen koltuğun arkasından çıkacaksın.
Salon, tamam salona gelelim. Ben, ben mi varım yine?
Sen arkadan çıkacaksın. Arkadaşlar Meral'in Ece diye bir videosu vardı.
Ama gırgırım yok.
Ece diye arkadaşa yalan söylüyoruz. Ya gırgır şeyi yaparsın, telefonu gırgır.
Aa işte kumandayı yaparım.
Aynen.
Bak açıları falan da aynı yapın.
Baba bu videoyu sen çekeceksin.
Ben çekmeyeceğim, tripoda sabitleyeceğim.
Ben buldum gırgır yerine ne olduğunu. O sesi getir.
Sen izlet.
Tamam.
Aha Ece arıyor. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, evi süpürüyorum. Neden mi ses çıkmıyor? Yeni süpürge aldım, şu sessizler var ya ondan canım.
Yalan kız yalan. Pazardan beş liraya gırgır aldı. Onunla süpürüyor. <laughs>
O sesle koyacağım.
Anne ezberlemen lazım.
Evet bir ezberle ilk önce.
Ben sana veriyorum telefonu, sen ezberle. Ben nereye saklanacağım?
Ben bir şey yapmıyorum. Ben şöyle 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 yapıyorum.
Arkaya.
Şuraya mı?
Arkadan çıkacaksın. Sen de alkışlıyorsun tamam mı?
Dur tripodu geç. Tripodu geç.
Seviniyorsun.
Efendim Ececiğim.
Yap.
Bak.
Hadi ben de abimim.
Şimdi.
Sen abin değilsin, sen annenin yanında oturuyorsun zaten.
Ben böyle. Benim yanımda.
Hayır, şu anlık abimim.
Ece arıyor.
Yalan kız yalan. Pazardan beş liraya gırgır aldı, onunla süpürüyor.
Dur.
Tamam.
Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, evi süpürüyorum. Neden mi ses çıkmıyor? Şu sessiz süpürgelerden aldım.
Tamam.
Tamam ne oluyor anne?
Sen de. Ya
Sen de mimikleri yap.
<laughs> Yakın.
Telefon yine bana.
Yakın çekim bak, dip dibe gireceksiniz.
benim kızım bu ne?
Evet arkadaşlar bağlantıyı yaptım. Evet üç, iki.
Bir sorun var. Ben arkaya sığmıyorum. Biraz.
Öne çekin.
Biraz öne çek koltuğu. Bak mimikler aynı tamam mı? Telefon sesini de yap.
Tamam.
Tamam ben yok.
üç, iki, bir, kayıt.
Aa Ece arıyor. Sakın ses çıkarma.
Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, evi süpürüyorum. Neden mi ses çıkmıyor?
Dur yanlışlıkla çıktım ben.
Ya.
Ya çok güzel olduydu.
Hadi.
Tekrardan.
Kuzey sen de yapmacık yapıyorsun.
Yalan kız yalan.
Şöyle heyecanlı.
Gerçek yap.
Pazardan beş liraya
Ne?
Ben sus deyince böyle heyecanlı.
gırgır mı aldı diyorum. Süpürge diyorum.
Yalan kız yalan, yalan kız yalan böyle kız.
Yalan kız yalan. Pazardan beş liraya süpürge aldı.
Pazardan beş lira gır gır aldı onunla süpürüyor ha diye bağırıyor.
Üç.
üç, iki, bir.
Ay heyecan yok. Sakın ses çıkarma. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, evi süpürüyorum. Neden mi ses çıkmıyor? Şu sessiz süpürgelerden aldım da ondan.
Yalan kız yalan. Pazardan beş liraya gırgır aldı. Onu da süpürüyor. <laughs>
Tamam. Hadi montajla bakalım, izleyelim.
Ay.
Bu son videomuz mu oğlum?
Evet.
Evet.
Hayır.
Herkesin herkesin
Hayır mı gerçek sabah kadar oldu.
Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bunlar TikTok, YouTube, Shorts, Instagram'da yayınlayacağız.
tanıdığı. Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben mesela Ece partlarıyla girdim.
Hadi şöyle yaparım. Eğer buna bir haftada yüz bin like gelirse Köpürt Beni Pakize'yi falan çekeceğiz Küçük Bey T V'ye.
Köpürt beni Pakize'ye çekek Kuzey. Oo. Oha.
Daha değişik videolarımızı da.
Evet. Siz de arkadaşlar şu videoyu çekin. Hatırlayanlar, bize eski izleyenler yazsın.
Evet.
Hadi herkes like'lara bassın.
Bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım.
Niye hep böyle bana böyle videolar geliyor? Yok şu abim, yok şu telefonu kırayım mı?
Oğlum eskiden en popü-, en
Yok köpürt beni Pakize Makize.
Ama Kuzey öyle seni tanıdılar
popüler sendin.
Abime köpürt beni Pakize diye.
şimdi. Doğru değil mi Ali?
En popüler
Köpürt beni.
Mesela bak biz önceden yolda giderken.
sendin. Bak ilk zaman popüler senden, sonra Salim'e çok gülmeye başladılar.
Evet.
Annen de ortada yan rol gibi hep.
Aynen öyle. Ama şöyle bir şey vardı. Mesela biz yolda giderken arkadaşlar genelde hep bizi çocuklar durdurup şu şekilde diyordu.
Arkadaşlar şey aklıma geldi. Squid Game'i peruk taktım. <laughs>
<laughs> Şunu diyordu.
Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar, hem şey olamayacağım mütevazı. Bu videoların hep skeçlerini ben yazıyordum.
Evet.
Hepsini.
Mesela Kuzey'i görenler direktmen şöyle diyordu. Ben ne Kuzey'i gördüm. Aa anacığım, anne bu da oyuncakla telefonunu kıran çocuk değil mi? Hep bu şekilde tanınıyorlardı.
Ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Salim'in şeyi çekelim, Kurtlar Vadisi.
Ay evet ya,
O çok güzel.
Oo.
O seriyi çok iyi yapmıştım.
onlar çok güzeldi.
Bence tekrar Kuzey Yanık'a çekelim. Seri yapalım.
Daha yeni biz var ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar yüz bin like istiyoruz bir haftada. Zaten milyonlar izleniyor. Herkes like'a bassa e, bir
Bir
Hangisine
haftada gelir.
milyon.
çekeceğiz? Kuzey Yanık mı, Küçük Bey mi?
Bakalım Küçük Bey de bizim kanalımız. Niye Küçük Bey'e
Aynısı.
Aynen ya.
çekmiyoruz?
Hangisine çekmemizi istiyorsa arkadaşlar da
Sessiz olur musunuz? Videoyu
Küçük Bey T V.
yazsın.
montajlayacağım.
Ya çok güzeldi ya.
Hadi bakalım montajla.
O günlere gittik geldik.
Evet, videomuz hazır.
Evet, bunu çok merak ettim. Neden bilmiyorum ama.
İzlet bakalım.
Ay Ece arıyor. Sakın ses çıkarma. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, evi süpürüyorum.
Arkada babam gözüküyor.
Neden mi ses çıkmıyor? Şu sessiz süpürgelerden aldım da ondan.
Yalan kız yalan. Pazardan beş liraya kırgır aldı. Onu da süpürüyor.
Güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Sizce en iyi hangisiydi arkadaşlar?
Bence bu.
Bence de ben bu
Asansör mü? Ece mi?
Ama asansör de çok samimiydi ya.
E, hediye
Eskisi gibiydi.
evet.
hediye kırma mı?
Ya hepsi güzel ya.
En iyi rol yapan da yazın arkadaşlar. Belli bence.
Aynen en iyi rol yapanı yazın da ama şu var, ben mesela bu videoları çekerken duygulandım. O zamanlara gidip geldim.
<laughs> Babam arkada şöyle yapıyor.
Gerçekten. Ya şöyle yapıyor da Ali gerçekten öyle.
Bir şey diyeceğim.
Ali tam oturup ağlayak mı?
Ben benim rol yapamamamın sebebi bir oradaki sesimle bu sesim çok
Ne istiyorsun sen ya?
Sen küçükken çok iyi rol
değişti.
Çok tatlıydı bir de.
yapıyordun.
Bir çünkü şu anda ergenliğe girdim, sesim çok değişti.
Senin şeyin çok iyi ya. Köpürt beni Pakize.
Harbi
Ay
A
ya.
evet ya.
annen seni
Var ya. Onu çeksek tekrar atlet var ya.
Ay.
annen seni şeyle yıkıyor fırçayla.
Bir de öyle oynuyor ya.
Arkadaşlar onu istiyorsanız yüz bin like gelir ya.
Arkadaşlar sizler de hangi videoları çekmemizi istiyorsanız ve bu videonun devamını istiyorsanız sadece yorumlarda yazmanız yeterli.
Arkadaşlar açın köpürt beni Pakize çekiyor.
Ya yeter ya.
Sa Salim'in çok güzel videoları var, onlar var.
<laughs>
Evet evet.
Evet. Siz bizim arkadaşlar eski videolarımıza gidin. Harbiden Salim'in çok güzel videoları var.
Arkadaşlar bir tane Yeyyan dediği video var, onu izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar YouTube YouTube Meral Yanık yazın.
Ya bir dakika, onda ben YouTube YouTube hani
YouTube YouTube YouTube.
Şöyle.
Vay, ne haber Ali benim.
YouTube YouTube diye anladım.
Arkadaşlar ben de TikTok'ta şey çekiyordum. Kararır gece gözlerim.
Gözlerim aman. Ali bir sözde kararır gözlerim.
Ben söyleyemem. Ben oyuncu değilim.
<laughs>
Sizsiniz oyuncu.
Annem role giriyordu arkadaşlar. Bir de hanım ağa diyor, video çektim ablam her yerde şey ceketi giyip geziyordu böyle.
Ay evet o ay o video.
Ha, mafya zannediyorduk.
Ay.
Ki kadın omuz atıyor, ben hanım ağayım. Bir de kağıtları mağıtları atıyordu.
<laughs> Ay evet o videolar var.
<laughs>
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bir saniye kapatmadan önce bir şey söyleyeceğim. O hanım videosunda kadını şeyden bulduk. O kafenin içinden bulduk iki tane kadın. Yürüyen iki tane kadın.